Tekno Bilgi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine bir internetten para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ama öncelikle videoya geçmeden önce bu videoya 5 like bekliyorum. Eğer bu videoya 5 like gelirse bu tür para kazanma videolarımın devamını çekeceğim arkadaşlar. Videoya bu aralar gerçekten çok güzel izleme geliyor. Lütfen bu izlemeler devam etsin. Arkadaşlar 442 abone olmuşuz. Gerçekten hepinize minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ben de 500 abone olduğumuz zaman size 3 farklı çekiliş yapacağım arkadaşlar. Biri Clash of Clans çağrı verebilirim. 3 farklı, 2 ya da bir, şöyle söyleyeyim, 2 ya da 3 tane çekiliş yapacağım. Biri Clash of Clans çağrı, biri Brawl Stars çağrı, biri de Google Play kod çekilişi. Clash of Clans çağrını belki vermeyebilirim arkadaşlar. Onunla tabi emin değilim. Daha doğrusu çar benim değil arkadaşlar. Kuzenimin benim, ben kullanıyorum. Eğer izin verirse, yani şu an çar ikimiz de kullanmıyoruz. Eğer izin verirse onu da vereceğim arkadaşlar. 120 level bir çar. Şu an belediyesini tam unuttum arkadaşlar ama yüksek bir çar. Diğeri de Brawl Stars çar arkadaşlar. O da şu an bayağı bir yüksek kupada arkadaşlar. Şöyle bayağı bir efsanevi karakter var mı bilmiyorum ama Crow açmıştım. Onun bilgisini vereyim size. Bir de Google Play kod çekiliş yapacağım. Kaç starlık olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama 10 TL'lik ya da 25 TL'lik Google Play kod çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama Clash of Clans'ta tam emin değilim. Onun bilgisini şimdiden verin. 500 abone olduğumuz zaman Clash of Clans çar verecektiğinde ne demeyin arkadaşlar. O yüzden Clash of Clans çarına tam emin değilim. Bunun da bilgisini verdikten sonra şimdi uygulamamıza geçeyim. Arkadaşlar uygulamamız BamShop uygulaması. Gerçekten benim severek kullandığım bir uygulama. Arkadaşlar görev yaparak para kazanıyoruz bir uygulama. Açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan siteye kayıt olabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi sitede 6 tane görev var. Bu tam bir tane görevi seçiyorsunuz. Hemen şu görevi seçelim. Uygulama indirme görevi diyor arkadaşlar. Bu görevi seçtikten sonra hangi görevi seçtiğimiz zaman burayı dikkatlice okuyun arkadaşlar. Nedeni ise şu. Burada mesela şöyle söyleyeyim size. Bazen de arkadaşlar günde bir 2-3 defa Google Play oyun indirme görevleri geliyor arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim size, indir yorum yaz kısmı geliyor arkadaşlar ve yorum yaz diyor ki uygulamayla alakalı bir yorum yaz diyor ama şu şu kelimeler geçmeli diyor arkadaşlar. O kelimelerden bir tanesi yazmazsanız site sizin o göreviniz onaylanmaz. O yüzden o şurayı dikkatlice okuyun. Eğer bir kelime şu kelime yaz diyorsa yazın arkadaşlar. Yoksa yazmayın. SSL mesela şu görev adresine göreve gidiyorsunuz. Görev yapıyorsunuz. SSL diyorsunuz. Dosya seçten görev o SS'i buluyorsunuz ve SS'i buluyorsunuz, geri geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya bir şey yazmak zorunda değilsiniz. İster yazarsınız, ister yazmazsınız arkadaşlar. Kanıt gönder kısmına bastığınız zaman zaten sizin göreviniz adminlere, yani göreviniz gidiyor arkadaşlar. Eğer doğru yaptıysanız göreviniz onaylanıyor. Yanlış yaptıysanız göreviniz reddediliyor arkadaşlar. Ve tekrardan yapma şansınız var. Onu da bilgisini vereyim. Tekrardan bu görevler kısmına geleyim. Burada gördüğünüz gibi 6 tane görevler var arkadaşlar. Şu an az görev var arkadaşlar. Şu an bazen bayağı bir görevler geliyor ama şu an az görev var. Nedeni ise şu: virüs yüzünden arkadaşlar uygulamaya göre reklam veren kişiler azaldı. O yüzden fazla görev reklam veren kişi olmadığı için bize de sitede az Görev geliyor. O yüzden şu an size az görev var. Ama virüs bittiği zaman gerçekten bu uygulama bayağı bir görev veriyor arkadaşlar. Bayağı bir de kontenjanı var. Şu an gördüğünüz gibi şu an bayağı bir kontenjanı var arkadaşlar. Ödeme yapan bir sistem. Bunun da bilgisini vereyim size. Virüs bittiği zaman bayağı bir görev gelecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Para ve ininal'den ödeme yapıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Minimum para çekme limiti 10 TL zaten şu an görebiliyoruz. 2.35 kuruşum var. 10 TL zaten para çekme limiti 10 TL yazıyor arkadaşlar. Buraya hemen geçiyorum. Videoda anlamanız bir kısım olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Görev yayınla kısmı arkadaşlar. Görev yayınla kısmında da mesela sizin şöyle söyleyeyim, biz YouTube kanalınızda ya da sosyal medyanızda herhangi bir şey fark etmez arkadaşlar. Buradan onu tanıtabiliyorsunuz. Reklam yapabiliyorsunuz. Nasıl şöyle göstereyim size. Hemen web şuraya ilk önce şuraya tıklıyorsunuz. Görev yayınla kısmına tıkladığınız zaman size böyle bir ekran geçiyor. Görevin başlığı mesela Instagram görevi seçelim. Instagram. Buraya Instagram yazıyorsunuz arkadaşlar. Görevin kategorisini seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir kategori var arkadaşlar. En alttan başlıyorum. Google Play yorum, Google Maps yorum, referans, sosyal medya paylaşımı, web site ziyareti, Google Play indirimi, Facebook görevi, Instagram görevi, YouTube görevi, anket doldurma, web site yorum. Burada istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şu an örnek olarak gösteriyorum. Instagram görevini seçiyorum arkadaşlar. Kaç kişi yapacağını. Mesela şu an bu görev 10 kişi yapmasını istiyorum. 2.5 kuruşum gidecek. Bu 2.5 kuruş da arkadaşlar şu sitede sizin kazandığınız paradan gidecek. Bunu da söyleyeyim size. Burada görevin talimatları şöyle mesela takip et. Takip et. Son fotoyu. Bir dakika arkadaşlar, son fotoyu beğen. Bunu yazıyorsunuz ve siz bu yazdıktan sonra ek bilgi olarak yöneticiye göndermek istediğiniz bir mesaj varsa arkadaşlar buradan gönderebiliyorsunuz ve göndere bastığınız zaman bu artık siz burada sizin bu görev bastığınız zaman artık sizin de bir görev ona şöyle söyleyeyim size, görev ya bastığınız zaman artık sizin görevinizi yapıyorlar. Bu 10 kişi sizin görevinizi yapıyor arkadaşlar. O görev yapıyor ve sizden şöyle söyleyeyim size, sizin o 10 tane takipçi ne istediğiniz o geliyor arkadaşlar da şu an görebiliyorsunuz. Ben bir tane YouTube görevi yapmışım. 1 TL 10 kişi yapmış, 1 TL gitmiş benden. Görev onaylanmış arkadaşlar. Burası böyle zaten ben onaylanmış görev buradan da görebiliyorsunuz. Görevlerim kısmı var. Burada da benim ne kadar çok görev yaptığımı görebiliyorsunuz. Hemen biraz aşağı inelim. Gördüğünüz gibi ben buradan bayağı bir ödeme bayağı bir görev yapmışım arkadaşlar. Bazıları 50 kuruşluk, bazıları 5 kuruşluk filan. Bazıları görevlerim onaylanmadı. Nedeni ise şu arkadaşlar, dediğim gibi mesela Google Play indirim, oyun indirme görevi geliyor ve şu yorumlar geçmelidir diyor. Ben o yorumlar yazmadığım için görevim reddedildi arkadaşlar. Ben bu siteden ödeme aldım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, ödeme kanıtlı bir video ama ben size ödeme kanıtını gösteremeyeceğim. Nedeni ise şu.
Ben bu siteden bayağı bir önce ödeme aldım ve İninal'den ödeme aldım arkadaşlar. İninal'de şöyle bir şey. Aylık kullanım ücreti olarak 2 lira 2 lira kesiyor arkadaşlar. Benim şu an o İninal'den çektiğim para hepsini kesti arkadaşlar. Zaten son 5 lira falan kalmış. Onu da ben çektim. Şu siteden de göstermiyorum. Nedeni ise şu arkadaşlar. Ödeme talep yerine tıklarsam benim orada her şeyim gözüküyor. Yani telefon numaram falan gözüküyor. O yüzden ben girmeyeceğim arkadaşlar. Siz ödeme kanıtlı bir video arkadaşlar. Bunun BamShop'tan yazarsanız bir sürü YouTube'da videosunu görebilirsiniz. Ödeme kanıtlı bir video. Zaten bunun WhatsApp uygulaması var. Şöyle söyleyeyim, WhatsApp grubu var. Yeni görevler kısmından haftada bir defa çıkıyor. WhatsApp şey deyin arkadaşlar. Görevi deyine. O şeye katılıyorsunuz WhatsApp görevi deyine. Konuş biraz 2-3 kez dedim, kusura bakmayın. Referans sistemi var arkadaşlar. Burada referans sisteminde arkadaşlarınızı bu siteye davet edebiliyorsunuz. Bu davet ne işe yarıyor? Şöyle söyleyeyim size. Mesela siz arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve şu an benim zaten 6 referansım var. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve arkadaşlarınız bu siteden yaptığı görevin %10'u sizin oluyor. Arkadaşlarınızdan bir şey eksilmiyor. Bunu da söyleyeyim size. Sadece artı olarak size %10 kar geliyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten şu an benim 6 tane referansım var. Zaten referanslarım yaptığı görevleri görebiliyorsunuzdur. Burayı da hemen geçiyorum. Arkadaşlar burada bakiye yükle kısmına buradan siteye para yükleyebilirsiniz arkadaşlar görev yayınlamak için. Duyurular ve sıkça sorulan sorular var. Buraya girmiyorum. Siz bakarsınız. Kullanıcı ayarlar var. Burada girmiyorum çünkü telefon numaram yazdığı için. Tekrardan yeni görevler kısmına geliyorum. Site böyle arkadaşlar, görev yapıp para kazanıyoruz. Ödeme kanıtlı bir video arkadaşlar. Ödeme aldım ben bu siteden, dediğim gibi ödeme talebine girersem benim orada her şeyim gözüktüğü için ödeme talebine giremiyorum ve İninal'den de gösteremiyorum. Nedeni ise şu, bu şöyle söyleyeyim size. İninal aylık kullanım ücreti olarak 2 lira 2 lira kesti benden arkadaşlar. O yüzden ben de gösteremiyorum. Son 5 lira kalmış, onu da ben de çektiğim için gösteremiyorum. İninal'den geçmiş aramaya, bu şöyle söyleyeyim size, geçmiş var mı diye baktım, bulamadım. Ama biri yorumlar kısmında bana söylerse geçmiş var diye şu kısımda denirse bir videoda gösterebilirim ödeme aldığım kısım. Zaten BamShop uygulaması YouTube'a ararsanız bir sürü uygulama karşınıza çıkar arkadaşlar. Zaten ben bu uygulamanın bir ödeme aldım. Tekrardan ödeme almaya çalışıyorum. Zaten 2.35 kuruşum var. Video bittiği zaman bunların hepsini yapacağım ve artık ben de bir tane daha ödeme talebinde bulacağım arkadaşlar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu tür videonun devamı gelmesini istiyorsanız videoya 5 like bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapatamadım.